SerPos'la sipariş almaya başlıyoruz. Bu aşamada bizim SerPos'ta birkaç farklı masa görünümümüz mevcut. Bunlardan bir tanesi kat planı, bir tanesi tüm masaların görülebileceği, garsonlara göre görülebileceği bir tüm masalar ekranı ve garsonların özelinde görebileceğimiz garsonlara ait masaların gözüktüğü garsonların siparişi ekranıdır. Bu aşamada öncelikle ben kat planından bir masaya tıklıyorum. Sistem bana bu masada kaç tane müşterimizin olduğunu soruyor. Ben iki müşterimizin olduğunu giriyorum ve masayı kapalı konumdan açık konuma almış ve masayı açmış bulunu haline getiriyorum. Bu aşamada hemen sol üstte masanın numarası, siparişin türü, masa numarası, sipariş numarası gibi ya da garson ve müşteri sayısı gibi farklı bilgileri görebiliyorum. Hemen bu bilgilerin bir altında siparişimin içeriğini göreceğim, ekleme çıkartma yaptıkça güncellenen alanı görüyorum. Hemen bu sipariş detayımın altındaki alanda ise indirim oranlarımı, varsa ek ücretlerimi ya da siparişin toplam bilgilerini görmekteyim. Hemen sol tarafın en altında ise ürünlerimin miktarıyla oynayabileceğim ya da taşıma, silme, ekleme, çıkartma, arttırma, eksiltme gibi işlemleri yapabildiğim kısa yol tuş takımlarım bulunmakta. Orta kısımda ise benim şubemdeki menülerin bir gezinme paneli mevcut. Üst kısımda ise menünün ileri geri gitmesi için bir buton, menüde arama yapabilmem için arama butonum ve herhangi bir menü ekranındayken ana ekrana dönebilmem için de bir ana ekran butonum yer almakta. Sağ tarafta ise benim hızlı butonlarım gözükmektedir. Burada istediğimiz ürünleri ya da istediğimiz kategorileri, grup kategorilerini buraya tıklayarak hızlı bir sipariş girişi yapabiliriz. Bu aşamada her bir panelde yirmi dört tane olmak üzere üç tane yirmi dörtlük ekran kullanabiliyoruz. Menünün hemen altında benim siparişin banket olup olmadığını belirtmem için bir buton, ödeme ekranına geçebileceğim yazar kasa butonum, ön ödeme alabileceğim bir ön ödeme butonum, müşteri hesabı yazdırabileceğim bir müşteri hesabı butonu ve ürünleri siparişe girdikten sonra yazdırıp mutfağa ileteceğim yazdır butonu yer almaktadır.